Sword Art Online hakkında büyük bir hayal kırıklığına sahibim. Bunun en büyük sebebi küçüklüğümde izlemem ve o sıralar çok hoşuma gitmesiydi. Öyle ki benzer türlerde animeler aradım ve Accel World, Netoge no Yome ve benzeri seriyi bu yüzden izledim. on üç yaşındaki bana öyle inanılmaz bir etki bırakmıştı. Bugünlerde ise hayatımda en çok istediğim şeylerden biri tam dalış teknolojisiyle başka bir evrende yaşamak. Yanlış anlamayın, şişman, asosyal, hayal dünyasına kapalı bir otaku değilim. Sağlık sorunlarımdan kaynaklı olarak bunu istiyorum. Her neyse, birkaç ay önce yeni çıkan animeleri sevemedim ve video çıkarmak için Shingeki no Kyojin ve Sword Art Online'ı yeniden izledim. Out gerçekten güzel bir seri olsa da S A O için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Keşke anılarımdaki kadar güzel olsaymış. Gerçekten her şeyi boşa harcamışlar. Konusunu muhtemelen hepiniz biliyorsunuzdur. Bu yüzden kısa özet geçeceğim. İsterseniz bu kısmı atlayabilirsiniz. S A O evreninde tam dalış teknolojisine sahip bir ürün ile Sword Art Online adında devasa çok oyunculu rol yapma oyunu, yani M M O R P G oyununa giriş yapılabiliyor. Serinin adı da buradan geliyor. Ancak bir sorun var. S A O sanıldığı gibi bir oyun değil. Bir kez girdiniz mi oyunu bitirmeden çıkamıyorsunuz. Üstelik oyundaki avatarınızın ölmesi gerçek hayattaki sizin de ölmeniz anlamına geliyor. Kirigaya Kazuto, namı diğer Kirito, bu evrenin beta testlerine katılmış bir oyuncu olduğu için sürekli seviye atlıyor ve oyunu bitirmeye çalışıyor. Bu videoda konuşacağımız şey ise S A O evreninin mantık hataları. Gereksiz diyaloglar ve açıklamalardan nefret ettiğimi aslında defalarca kez söyledim. Ama o videoların hiçbiri yayınlanmadı. En azından bu videoda söyleyebilmiş olacağım. Bazı istisnalar dışında hiçbir kurgusal medya içeriğinde diyalogları sevmiyorum. Diyeceksiniz ki o zaman nasıl Death Note'u seviyorsun? Abi iyi güzel de Death Note zaten zeka çatışmalarını anlatan bir hikaye. Karakterlerin birbirlerini sorgulaması, manipüle etmesi ve kullanmasını içeren bu durumlarda diyaloglar tabii ki de kaçınılmaz. Ben gösterebilecekleri veya gereksiz şeyleri anlatan serileri sevmiyorum. Sevmediğim bu serilerden birisi de Failure Frame. Keşke onun videosunu yayınlasaydım. Her neyse, sadece bu da değil. Hikayenin bir inandırıcılığı olmak zorunda. Ne kadar absürt bir hikaye anlatırsan anlat, kendisiyle çelişmemeli. Örneğin Death Note herkesi öldürebilecek bir defter olsaydı o zaman Kira ile kimse savaşamazdı. Bu da L ile çatışmalarını hatalı hale getirirdi. Ya da ölümü kontrol ederken insanları yapamayacakları şeyler için zorlayabilecek olsaydı o zaman L'in adını öğrenebilirdi. Bu gibi durumlardan kaçınmak için defter kuralları koymuşlar ki bütün kuralları yarım saat boyunca şu videomda okumuştum. S A O'nun kendi içerisinde tutarlı bir evren olmadığını on üç yaşımdayken anlayabilmem lazımdı ki bir tanesini anlamıştım. O da Kirito'nun konsola eriştiğinde slash kick at all yapmak veya restart yazmak yerine onlarca satır kodla yapay zeka kızını objeye dönüştürmesiydi. İlk sezonun on dördüncü bölümden sonra S A O ile işi bitince de seriye olan sevgim bayağı bir azalmıştı. S A O bitti, yerine Alo geldi. O da bitti, Gigio geldi. O da bitti, Underworld geldi falan filan.
Boruto'yu da aynı sebepten sevmiyorum. Naruto bitti, Boruto başladı. O bitecek, Soruto başlayacak. O bitecek, Doturo başlayacak falan filan. Yani ana hikayenin hiçbir önemi kalmamış oluyor. İkinci sezonun boş geçeceğini bildiğim için doğrudan Alicization'a atladım. Eskiden Alicization'ın S A O'nun en iyi sezonu olduğunu zannederdim. Düşününce ikinci sezondan kat ve kat iyi ama yeterli değil. Bu anime koca bir hayal kırıklığı. Yapabilecekleri hiçbir şeyi yapmamışlar. Sürekli birbirinden aynı karakterleri ve fanservis sahneleri kullanmışlar. Zaten ben bütün kadın karakterlerin erkek karaktere aşık olduğu serileri sevmiyorum. S A O da onlardan biri. Alice nereden bakarsan bak Asuna'nın birebir aynısı. Elbette diğer kız karakterler de öyle. S A O bir dijital dünya olduğu için bu dünyada doğaüstü şeyler görmek beni sinirlendiriyor. Örneğin ölenlerin ruhunun onlara fayda sağlaması gibi. Admin yetkilerinin sınırlı olması da bir o kadar sinirlendiriyor. Alicization'ın ilk problemi kendilerinin de değindiği isim sorunu. Şans eseri Alice Harikalar Diyarı kitabından esinlenerek oluşturdukları bu yapay zeka dünyasında istedikleri karakter Alice oluyor. Alice'i çalmaya gelen adamın ilk öldürdüğü karakter de Alicia oluyor. Bence bu serideki en büyük problem Hazreti Ali isimli bir admin hesabının olmaması. Diğer bir husus ise seri boyunca bir tane mantıklı açıklamanın bulunmaması. Yeraltı denilen bu sanal dünyada zaman daha hızlı geçiyor. Bunu da rüyalara bağlamışlar. İşte rüyalar birkaç dakika sürüyor ama günlerce içindeymişsin gibi hissediyorsun mantığı. Bence bu güzel bir mantık olsa da devamında boşa çıkıyor. Üşenmedim, yapay zekaya hesaplama yaptırdım. Yer altındaki bir ay bizim dünyamızdaki sekiz dakikaya denk geliyor. Tabi sezon boyunca bu hızlandırılmış süre sürekli değişiyor. Direkt finale atlayalım mı? Hadi Alicization'ın birinci sezonun finaline atlayıp bu zaman sıkıntısından bahsedelim. Birinci sezonda hatırlayamadığım onlarca sorun vardı. Mesela herkesin yıllarca beraber yaşadıkları Kirito'yu unutması gibi. Kirito'yu gözlemlemesi gereken kişilerin bunu yapmaması ve Alice'i iki gün kadar geç fark etmesi gibi. Ama en büyük sorun şüphesiz Kardinal'di. Ben bayağı ileri sararak izledim ama anladığım kadarıyla başrahip denilen şu kadın yeraltı dünyasındaki en güçlü kişi ve kendisini oranın tanrısı olarak görüyor. Hafızası artık kaç gigabaytsa dolmadan önce benliğini başkasına aktarmak istiyor. Bu sırada seviyesini de Kardinal isimli bu ablamıza kopyalıyor. Ablamız birebir aynı kişi olması gerekirken öyle olmuyor ve başrahibi durdurmak için iki yüz yıl kadar bir kütüphanede bekliyor. Ablacığım aynı güçteyseniz bu kadın seni nasıl yeniyor ya? Üstelik senin inancın onunkinden büyükken. Hani seride bir de öyle bir güç var ki ne kadar inanırsan o kadar gerçek oluyormuş. Neyse, iki yüz yıl kadar sonra Kirito gelince senin gibi birini arıyordum, hadi başrahibi öldürelim diyor. Sonra başrahip çıkıp diyor ki silahımda üç yüz insan yaşıyor. Beni öldürmek istiyorsan üç yüz kişiyi öldürmelisin. E kardinal de insanları öldürmek istemiyor ve diyor ki sen beni öldür ama arkamdakileri gönder. Kardinal tam ölmek üzereyken Eugeo isimli şu abimiz çıkıp diyor ki dur lan beni silaha çevir, ben üç yüz kişiden oluşan silahı tek başıma yenerim, üstüne başrahibi de yaralarım aga. Öyle testisli bir arkadaş. Kardinal de Eugeo'yu kılıca çeviriyor. Ben boşu boşuna öldüm ama öyle olsun, sen saldır diyor.
Yani yazar Kardinal'i sırf çok güçlü olduğu için ve bu savaş dengesiz olacağı için öldürmek istemiş. E tabi adam Kirito'yu boşa koymadı ya oraya. Bana sorarsanız Kardinal ile başrahip savaşacaktı ve böyle yerin göğün yarıldığı iki tanrı savaşı izleyecektik. İşte o zaman mest olurdum. Ama olur mu? Yazarımız ilk sezondaki gibi Kirito bütün savaş şevkini kaybetsin, tıpkı Asuna'nın onu kurtarması gibi Alice onu kurtarsın diye hem Kardinal'i hem de Kirito kadar testisli olan Eugeo abimizi öldürüyor. Buna çok sinir oldum. Bir kere sanal bir dünyada oldukları için ve her karakterin sadece sayılardan ibaret veriler olduğu için bu karakterlerin ölmemesi gerekiyor. Hani bu ChatGPT'yi öldürmek gibi. Yedekten geri yükle abicim, çok mu zor? Sonra başrahip ki diğer adı yönetici olan ablamız, niye çıplak olduğunu sorgulamayın, konsol açıyor ve öbür dünyaya gitmeye çalışıyor. Orada da başka bir saldırı oluyor ve ölüyor. Ablacığım madem böyle konsol falan açıyorsun, o zaman slash kill Kirito yazsana. Neyse, Kirito güç bela konsolu kullanarak gerçek dünyayla iletişime geçiyor. Her şeyden bahsetmedim ama Kirito aslında komaya girdi, onu o yüzden bu dünyaya gönderdiler. Ama bir sebepten anılarını mühürleyememişler falan filan. Sakın yanlış anlamayın, yazar istediği için değil, bizim bilmediğimiz bir sebebi vardır. Tabi yersen. Gerçek dünyada da bu Japon hükümetinin koruduğu yeraltı dünyasının data center'ı olan Kaplumbağa isimli yüksek güvenlikli gemiye sızıyorlar. Neden diye sorarsanız ikinci sezona malzeme lazım. Nasıl diye sorarsanız işte orada yazardan torpil almışlar, biz de bilmiyoruz. Hani Amerika'nın askerleri ne hikmetse Japon sularında Japon askerleri tarafından ve eşlikçi bir gemisi tarafından korunan bir veri merkezine sızabiliyor. Sanıyorsanız ki eşlikçi gemiyi yok ettiler. Hayır. Onlar sadece izlemek için oradaymış. İşgalcilere saldırmayı bile düşünmüyorlar. Neden mi? E işte anladınız. Bu saldırı sırasında fişi çekilen Kirito'nun beyni hasar görüyor ve hem yatalak hem de kötürüm kalıyor. Adam bildiğin deliriyor. Alice de aylarca ona bakıyor. Dedik ya bu dünyada zaman daha hızlı geçiyor diye. O şekilde aylarca bakıyor. E tabi yer altında zaman daha hızlı geçtiği için bu altı aylık süre gerçek dünyada kırk beş dakikaya falan denk geliyor. Ben hesapladım, yaklaşık elli dakika yirmi saniye geçmesi gerekiyor. Bir gün Novelhunt'da kendi bilim kurgu sanal gerçeklik hikayenizi yazarsanız muhakkak bu hesaplamalara dikkat edin. Çünkü benim gibi otistik bir inceleme kanalı ansızın hatalarınızı saymaya başlayabilir. Kirito bir şekilde kurtuluyor. O kadar da konuşmayalım. Ama ne hikmetse büyük bir alandaki karakterleri bir anda dondurabiliyor. Önceden yapamadığı her şeyi yapabiliyor. Hatta bu dünyada olmayan uçma yeteneğini bile kullanıyor. İşkence gören Kaneki misali bir anda yanlış olan ben değilim bu dünya deyip sağa sola saldırıyor. Hakkını yemek istemem. Görsel şölen bile yapmışlar. Gerçek dünyada gemiye saldıranlar diyor ki la yeniliyoruz ne yapalım? Simülasyon hızını artıralım. Ne kadar arttıralım? Bir dakikada en az on yıl geçsin. Sizce ya Alice ölürse diye soruyorlar mı?
Hayır. Çünkü başarısız oldular, bari yer altını yok edelim diyorlar. Bizimkiler Kirito ve Asuna'yı uyarıyor. Diyor ki bak on dakikan kaldı, koş hemen Alice'i kurtar. Konsola git, çıkış yap. <laughs> Abicim şaka mısın sen ya? Bak adamlar düşünmüş, demiş ki la bunlar dış dünyayla nasıl konuşacak? İki dünyadaki hız farklı. İletişim başladığında simülasyon hızını gerçek zamanlıya çevirmeyi başarmışlar. E o zaman iletişimi kesme abi. Hani eş zamanlı aksın. Yok olur mu? Kirito'yu sıkıştırmak lazım. Niye derseniz orada kalırsa göz açıp kapayıncaya kadar iki yüz yıl geçecekmiş. La tamam da Kirito için zaman aynı akmıyor mu? Interstellar filmini izleyen rastgele birisi bu zamanın hızlı veya yavaş akması olayını anlayabilir. Kaldı ki on yıldır YouTube'daki en popüler bilim videoları hep kara delikler olurken bunu anlamamak çok zor. Evet, gerçek dünyada belki bir dakika geçmişken orada on yıl geçecek ama ne olursa olsun Kirito için zaman aynı akıyor. Yani bir anda flash olup da oha çok hızlıyım demiyor. Kirito açısından zamanın akışı sabit. Yani bu hızlandırma olayı gerçek dünyada bir karakteri çıkarmak için zaman harcıyorsanız ve o dünyadaki kişi kendisi çıkış yapamıyorsa geçerli. Çünkü sen kurtarmak için bir adım attığında o dünyada aylar veya yıllar geçiyor. Haliyle sen slash kick Kirito yazana kadar bayağı bir zaman geçmiş olacak. Ama Kirito kendisi konsola gitmek için yarım saat harcayacaksa yine yarım saat harcayacak. Bak ben bu sezonu ileri sararak izledim. O yüzden pek anlamadım ama Kirito'yu kicklemek için sunucuya doğru giden adam işini halletmesine rağmen neden Kirito çıkamadı? Veya o dünyadaki konsol kapandı maga. Kirito niye orada iki yüz yıl geçirdi? Dahası Kirito'nun çıkış işlemi neden on dakika sürdü? Bu on dakikada öbür tarafta yüz yıl geçmesi lazım. Çünkü şu ablamız dedi ki çoktan bir dakika oldu, demek ki on yıl geçti. iki yüz yıl geçmesi için mantıken Kirito sadece yirmi dakika simülasyonda kalmalı. Yani siz kalan on dakikada ana karaya gittiniz, Alice'e süper gerçekçi bütün mimikleri gerçekleştiren bir Android vücut yaptınız, bu vücudu aktardınız, üstüne basın toplantısı düzenlediniz. Öyle mi? Son bölümdeki bu Android vücut da beni ayrı bir gerdi zaten. Suçlayacak adam arıyorlarmış, o yüzden şirketin başındaki adam saklanmış falan. La kimse zarar görmedi ki, ne suçlaması? Siz sadece meşru müdafaa yaptınız. Hani bizim Milli Eğitim Bakanı eğitimle alakası olmayan kanunların değişmesi yönünde konuşmalar yapıp istifa etmezken siz niye meşru müdafaa yaptınız diye görevden alınıyorsunuz? Bu video muhtemelen on beş dakikaya dayandı. Daha da sayabileceğim tonla sorun var. Muhtemelen şu an bunu okurken çoktan yorulmuşumdur. Çünkü metni yazmak bile beni bayağı bir yordu. Yine de sizlere Novelhan'dan bahsetmek isterim. Novelhan'ı, arayüzünü ve arka planda çalışan yazılımını tek başına yaptım ve neredeyse hiçbir sorunu kalmadı. Novelhan'ın geliştirilme sürecinden de bahsedeceğim bir sohbet muhabbet yayını açmak isterim. Eğer ki buraya kadar izlediyseniz yorumlarda yayına gelip gelmeyeceğinizi belirtirseniz sevinirim. Ayrıca yazmakta olduğunuz bir hikayeniz varsa Novelhan'da ücretsiz bir şekilde paylaşabilir veya paylaşılmış olan kitapları okuyabilirsiniz. Novelhan'ın ve Türkiye'den D N S veya V P N kullanmadan erişilmeyen sunucumuzun bağlantısı açıklamada. Ve her zaman olduğu gibi daha sağlıklı yarınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.